Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün e, Minecraft'ta map deniyoruz. Bugünkü map'imiz neymiş? Oo, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane yer var. Evet, kurallar. Ha, evet, kurallar. Normalde oynayın. Nasıl normal kitle. Tek kişi oynayın. Anlamadım. Ha, ölmemeye çalışın. Abi. Arkadaşlar e, şurada belki görebiliyorsanız yani şurada bir tane yarım kalbimiz var. <laughs> Çok güzel olmuş map galiba. Yemek hemen saçma. Hmm. Buton bulacağız galiba. Game rule e, com command block enabled to aynen aynen to, evet. Aynen. Hop. Ve e Oy bastı. Oy start. Öldük bile. Evet. Bize ölmeme çalış diyor. Dakikasında öldük. Şu. Kim bu? Command yok. Falan oluyor. Diyeceğim bir şey yok. Aa, atmıştım. Bak. Ha. Anlamadım. Ya oraya gitmeye çalışıyorsak biraz zor olacak. Aa, buldum. Butonu buldum. Butonu buldum. Evet. Evet. Pro play hareketlerle o butona basacağım. Ha, basacaksın ha. Ha, basacağım. Basacağım. Evet. Pro play hareketlerle o butona Aa! Basamadım. Basamadım. Buradan inmenin yolu yok mu? Galiba şart ama. Çok zor. Arkadaşlar aşırı zor map. Yani size o o o ne oldu? Niye niye kastı? Evet arkadaşlar ben ee, atlayıp geleyim ben. Arkadaşlar atladım. Ve yok böyle bir şey. Abi yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. O o o o o oh my bitch. O o.
Yapma. Yapma. Ve park edecek. Oo, oo, oo. Değdiğim anda gittim. Değdiğim anda gittim. Ah, ah, ha buldum. Ha buldum. Evet. Evet ge Evet geçtim. Geç. O o. Yapma. Yapma. Ve park edecek. Oo, oo, oo. Değdiğim anda gittim. Değdiğim anda gittim. Ah, ah, ha buldum. Evet. Evet ge Evet geçtim. Evet. Anlamadım. Ha. Şunu yapmasından nefret ediyorum.
Arkadaşlar hemen şurasını geçip geleyim. Arkadaşlar şurasını geçtim. Şimdi sıra burada. Oo, oo hemen geçeyim. Evet arkadaşlar geçtim. Ama ulaştıktan sonra çıkmayı becerdim. Çıkmayı becerdim. Nereye çıkacağız? Buradan da buraya bakacağız. Aa! Arkadaşlar şurasını geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Saçma bir at bize. Yapma bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Bunu bana yap. Bunu bana yapma. Bunu bana yap. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Yapma. Yok dedim ya. Çok. Bekle lan. Bir dakika dur dur. O yapmıyor ki. Bir dakika dur. Niye bir şey yapmamıştım? Yapamaz. Ha bir dakika nerede o? Hı, yapamaz. Abi yapmıştım ya. Ne pislik bir map. Allah kahretsin senin gibi map'i. Güzel benziyor. Hop geç. Evet. Evet. Arkadaşlar şöyle geçeyim çünkü bunu bir geçmeye kalkarsam. Ve geçtim. Shut the fuck up man. Oh my bitch. Ay ay. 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 Şimdi abi niye öldüm? Abi ben niye öldüm? Bu çok saçma. Nasıl ya? Aman yarabbim. Yapacağım de hemen yemeğe gerek yok. Arkadaşlar şey aşağı geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Of. Oradan oraya inmek çok zor değil. Yarım kalp, kalp verse yine iyi de. Yarım kalp nedir ya? Aa ne yapıyorsunuz ya? Yapacağınız oyun ağzı için.
Evet arkadaşlar geldim. Oh. Oradan oraya inmek çok zordu. Bir de yarım kalp, kalp verse gene iyi de. Yarım kalp nedir ya? Abi ne yapıyorsunuz ya? Yapacağınız oyunun ağzına sıçayım. Aa. Abi ya böyle bir şey. Ay ay. Ya çık.
Ne diyor lan bu değişik? Bir dakika bekliyoruz mu? Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan? Aa bak şey görüyoruz.
Yana. Aa bak şey görüyoruz. Götünü sikeyim. Hemen yapacağım nefes sikeyim. Bakalım. Ay ay. Abi çıldıracağım ya. Abi. Baş etmek için. Ya. Tamam olmuş. Tamam. Tamam çözdüm tamam. Tamam yapacağım. Tekine tekine. Aa aa aa. Burada bir yere var ya ama söyle. Ne abi? What the fuck? Bak belki bir bokunu. Alamadık. Okey. Evet. Yapma. Ya. Arkadaşlar benim olursa şunu açayım ben. Senin ben yapacağım ne? Lan! Oğlum! Zaten adamı söyledin mi? Dur. Evet. Tamam. Nefes al. Bir saniye nefes al. Nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Buradan. Şöyle, okey. Aa, aa, aa. Hayır. Aa. Aa, ben gitti. Aa, aa, aa. Kulağına çıkmaz. Evet. Aşağı in, evet aşağı in. Hayır! Evet. Evet. Son nefes. Evet. Son nefes. Evet. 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 Hadi. Hadi. Ah, alıyoruz. Evet. Şimdi. Evet. Evet. Hemen şuradan şöyle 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 sandığa gidelim. Sandık aşağıda. Ah! Ulan! Aa! Aa, map'e geçtik. Ha siktir. Sen değil mi? Yok böyle abi. Arkadaşlar. Ha? Ha? Arkadaşlar şu hemen şurasını geçip geliyorum. Evet arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar geldim. Ben burası geçemem. O yüzden game mode sıfır aldım. Ben burasını hayatta geçemem. Kusura bakmayın hile yaptığım için. Ben burasını geçemem. Bu ne böyle? Şöyle şöyle. Hatta bu tam bir sinir krizi dedim buna. Sabrı, insan sabrını denemişler burada. E, gülme. Tamam her şey yok oldu. Gülme. Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar cezayı geliyorum. Evet arkadaşlar alın. Ay ay ay. Allah aşkına. Bak olmaz sinir krizi. Arkadaşlar siz ya video şey yapmışken bir şey dedim aklıma öldüm. Ateşler öldüm burada. Evet arkadaşlar geldim. Ee, burası nasıl olacak abi? Abi evet arkadaşlar burada son level. Son bir level. Ah. İyi. Aa. Aa okey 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 tamam. Tamam. Abi ay. Ay bu F P S işte. E, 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 konuşamıyorum. Arkadaşlar çok kötüyüm ben.
Çok kötü map. Oynamanızı tercih ederim. Falan. Ay ay. Evet arkadaşlar şurasına hemen geçip geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Çok gıcık. Kaç öldüm tahmin edemezsiniz. Bir dakika arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Ee, galiba hatalı diye. Hatalı galiba. Bir dakika.
Ay ay. Evet arkadaşlar, şurasını hemen geçip geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Çok gıcık. Kaç kere öldüm tahmin edemezsiniz. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Ee, galiba hatalı diye. Hatalı galiba. Bir dakika. Bir dakika ben hile yaptığım için. Hmm. Ee, ben... Tamam ben buraya. Tamam. Evet. Evet map hatalı arkadaşlar. Map hatalı. Yani çünkü hani buraya atlıyorsunuz. Yani iki tane yok. Tamam değişen bir şey yok ama ölüyorsunuz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar ben göstereyim. Ay pardon. Ay. Peki ya e, arkadaşlar mesela şurası üç yok ama burası yok. Yarım kalp. Yani e, burada bir hata var. Burada bir hata var. O yüzden kusura bakmayın yaptığım için. E, nasıl diyeyim? Atlanmıyor. Aynı blok aynı yer. Atlanmıyor. Evet. Evet. Biliyorsunuz. Map'in biraz hatalı arkadaşlar. O yüzden hile yaptığım için de kusura bakmayın. Yani hata ne? Ne koysak böyle. Şöyle aşağıya. Bak böyle olacak arkadaşlar orada. Arkadaş hata yapmış. Yani şuraya böyle olması lazım. Ama o zaman da buradan böyle düşemeyiz. Evet. Yani ya çok çok az ihtimal düşme he, ihtimali var. Çok az ihtimalle. Heh, evet. Evet, burası hatalı bir şey arkadaşlar. Şöyle bir şey olması lazım. Zaten map bozmuyor. Diyeceğim şimdi. Ben map'i bozduk. Map bozuldu. Hatalı. Ama benim suçum değil. Map hatalı. Ya istersen deneyebilirsin. Yani yarım kalple üç blok yerden he, nasıl diyeyim? Ya arkadaşlar şu yapacak. Aynı yer. Değişen bir şey yok. Hatta hiç he, shift'le atlamıyor. Ben hiç dokun bir şey yapmıyorum. Zıplamıyorum da. Zıplasam neyse arkadaşlar ama zıplamıyorum. Zıplamadığım halde görüyorum. Değişen bir şey yok. Hatta hiç he, shift'le atlamıyorum. Ben hiç dokun bir şey yapmıyorum. Zıplamıyorum da. Zıplasam neyse arkadaşlar ama zıplamıyorum. Zıplamadığım halde görüyorum. Yani map hatalı. Evet map hatalı. Şuraya şöyle hat çekelim de. Şuradan inelim. Sonra buradan yani map hatalı arkadaşlar. Şurada al. Bu arada bu game mode'da bile çıkmıyor. Adam nasıl bir command yerleştirmişse. Evet. Ben arkadaşlar özür dilerim. Ve end portal. Yani jump. Hasiti. Abi. Heh. Aynen buradan böyle. Abi. Aa. Aa ölmüyoruz. Aa. Aa ölmüyoruz. Aa çok ilginç. Map yapan güzel yapmış ama. Evet evet. Uf tek seferde değil mi? Taşakla geçiyorum ben de arkadaşım.
Map yapan kişi? Ben. Abi. Ha, okey, okey. Evet, map hata, map bozuk. Yok, bozuk değil. You have respawning, respawning. Arkadaşlar e, çok garip bir map'ti yani. Crazy var. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar size göstereyim. Sana yapacak komak biliyorum ama. Şöyle bir evet, skill'di. Tabii benim şu benim skill'di. Evet. Senin yapacağın komak biliyorum ama. Ben senin yapacağım. Ben gireceğim. Beni bağlamaz. Tabii bir tane bir şey patlattık galiba. Devre üstüne patlatmayı düşünüyorum. Hatta daha iyi. Yani bize çare tükenmez arkadaşlar. Yani. Yani işte. Evet. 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 Çakmak. Dört. Evet. Beni ilgilendirmez. Ben oraya gireceğim. Ben oraya gireceğim kardeş. Bağlamaz. Ben şimdi kapı saçını aldım sıçtık ortada. Evet. Şimdi yeri almam lazım. Evet. Aynen piç. Aynen. Ha, bak, bak, kırdık. Ee,
Aynen. Ha bak bak kırdık. Ee, sonra komutla. Evet. Böyle benim yaptığım gibi map böyle parçalayabilirsiniz. Yani çok zevkliydi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.